Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoda birinci olmuştuk. Kral taclarımız vardı. Şimdi babamla beraber yine oyun oynayacağız. İnşallah bu maçta oynarız. Bu maçta birinci oluruz. Bir önceki maçta ne yaptıysak yine yaptık. İki kere arda arda birinci olma şansımız var. Arkadaşlar bir de oyun 100 kişinin arasında. <coughs> 100 kişinin arasından sadece 2 kişi PUBG gibi şey oluyor. Birinci oluyor bu oyunda. İnşallah bu turda birinci oluruz. Bir önceki tur bayağı kişi öldürmüştük. Bu turda inşallah yine aynısı olur. Arkadaşlar bu arada aşağıdaki like tuşuna ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar biz babamla bir önce video yükledik ya birinci olduğumuz. O videoyu izlemeyi unutmayın. Adı babamla maç yaptık birinci olduk. Videonun adı. İsterseniz izleyebilirsiniz. Dur B. Otobüs şoförüne saygılarını iletti diyor, tamam. Biz dalgada yürüyoruz. Bir önceki maç gibi yaptık. Wow. Wow, bir şey oldu. Şarp yapacağım. Wow. Geçen videoda jetpack aldık. Uçtuk. Baba neredesin? Baba şuraya mı ineceğim? Nereye ineceğim? Vay yetişemedim ben. Baba benim yanıma insen hemen. Arkadaşlar oyuna tren falan da gelmiş. Eğlence diyarı. Vay. Buraya tatil olarak gideceksin.
Gel gel. Silah, gel. Silah. Gel gel gel.
Baba burada bir şey var.
Sen buraya gel, buraya gel, gel.
Baba fünfeyi ateşle dedim de. Bir şey oldu.
Sen buraya gel, sen takip et. Silah attım oraya. Silah aldın mı? Takip edin.
Tamam baba bekle geliyorum.
Adam geldi, adam geldi.
Oh teşekkürler baba, ben o silahı bitirdim.
Bay içsene.
Ne?
Bunu. Bak şunu ateşlediğimizde silah veriyor. Pompalı verdi.
Nerede?
Neye ihtiyaç olduysak onu veriyor ya.
Arkada mı?
Kes. Bir tane daha var herhalde.
Canım çok az kaldı.
Onu da bununla keseceğim. Arkadaşlar burada bu silah bayağı güzel. Baba bir şey yok.
Kesersin.
Baba adam. Gel adam.
Evde arkasında, evde arkasında.
Nasıl havludayken hasar verdim ya? Ya gel. Ya ters yöne ilerlediğim için hiçbir şey yapmıyorum ki.
Yardım abi lütfen.
Tamam.
Atla.
Tamam. Baba çatışma var.
Gel sen. Çatışmaya mı gidiyor? Evde şeyler vardı ama onları alsana.
Yok baba ya.
Boş ver, gidiyoruz. Ölmüşsün sen mi birinci aldın?
Arkadaşlar bir önceki turda çok güzel birinci olduk ya. Kral taclarımız hala duruyor mu? Evet hala duruyor. Adamlara bizim yerimizi gösterdi.
Dur. Ben ne bileyim ki?
Baba bu dağdan bir şeyle jetpack'le uçacaksın.
Oradan atla gel. Ben gidiyorum.
Baba nasıl atlayabiliyor muyum?
Atla gel oradan.
Ha baba trambolin var, bekle.
Trambolin var orada.
Tamam. Arkadaşlar trambolinle uçacağız. Ha bu silah bayağı güzel. Baba çatışma var. Ben saldırmıyorum. Direkt sana geliyorum. Şunu alalım. Baba geldim yanına. Arkadaşlar bir önceki turu bak sakın izlemeyi unutmayın. Bir önceki tur bayağı güzel. Aa geldim. Meta sandalye getirdin yanıma otur.
Hemen ben takip.
Arkadaşlar karşım da geldi. Bunlar ne yapıyor?
Botları öldürelim ya.
Ben sıkayım mı? Aa, mermim şimdi boş yere gider mi? Kestim. Madalyayı ben alayım mı?
Ne yapıyor?
Baba bana bir şey oluyor.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar ben bir şeye dönüştüm. <laughs> Arkadaşlar ben bir şeye dönüştüm. <laughs> Arkadaşlar ben bir şeye dönüştüm. Oo baba 125 canım var. 125. 250 canım var.
Dikkatli ol. Demek ki botları öldürebiliriz.
Evet. Muzaffer, iyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ve bereket.
Gel şurada dur. Şurada dur. Bekle.
Hayatımda böyle ağaç görmedim. Böyle uzun ağaç mı olur?
Bende kral boss çizgi var ha. Artık gözüküyor.
Arkadaşlar Kral Boz'un şeyini aldım, madalyasını. Değişik bir şeye dönüştüm. Acaba ekstra can kazanıyor mu? Şunu şöyle. Şöyle.
Yani aşağı düştüm adam.
Baba benim yerim gözüküyor.
Evet, gözüküyor.
Ya herkes benim yerimi görüyor şimdi. Baba hava balonu var. Balon var. Ya baba üzerimde <laughs> bir işaret var. Herkes beni görüyor.
Başka yer.
Arkadaşlar introyu izlediğimizde şey oluyordu. Bir tane uzaylı gelip otobüsü patlatıyordu. Sonra da otobüsün parçaları şuraya dağılıyor ya. 20 tane otobüsün parçası var. Biz de onları toplamaya çalışıyoruz. Onun için otobüs parçası topluyormuşuz.
Hadi gidelim.
Görev de var hatta onda.
Ben takip ediyorum.
Tamam. Ben bu karakteri sevmedim ya. Bir önceki daha güzeldi. Bu karakter biraz iri yapılı. Hemencecik vurduk mu hemencecik şey olur. Bak. Ha yok, inceymiş. Ama boyu büyük. Bu ne ya?
Hadi gidelim.
Bak. Arkadaşlar bir de bu tur birinci olduk mu? Çok güzel olur.
Bir şey oluyor. Böyle yapınca bir şey oluyor. Bazı hackerlar tamam şöyle ya. Hemencik vuruyor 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 şöyle.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Şarjör. Ama bence onlar hile kullanıyor. Yoksa öyle vurmalarına imkan yok. Yani şöyle şöyle ne? Şöyle şöyle bütün adamları nasıl öldürüyor? Alayım mı?
Al al sniper.
Sniper'ı severiz. 256. 506. Otobüs parçası. Al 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 al. Değişik. İki tane alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. İki tane bütün silahları onu alsaydık çok güzel olur. Bu kim, bu benim köpek mi? Muzaffer. Allah sana sağlık ve bereket versin. Uzun. Arkadaşlar biraz mermi toplamam gerekiyor. Mermi mi? Taramalı yok. Tenis oynayak mı? Geç kaçma.
Aha biri geldi, biri geldi.
Aha biri geldi.
Altta. Nereye kaçtı?
Kaçtı. Arkadaşı geldi. Gel bakayım sen. Ya öl. Bak herkes beni görüyor, bana geliyor.
Öbürü? Öldü. Çatıda. Nereye kaçtı?
Dur adamı göreyim şimdi tarayacağım.
Tam
Baba herkes buraya geliyor. Acaba madalyon alsak mı? Ha adam bir ölmedi ya.
kaç kaç kaç.
Şunu da öldürelim. Baba bekle, ben şunu bir öldüreyim.
Canımız kalmadı.
Bacamı alıp sana vereyim mi? Ah.
Çok yok.
Adamı az kalsın şikayet ediyordum ya. Ölmek bilmiyor ki.
Öldürdüm.
Bana can lazım. Bana can lazım. Sana gel. Kalkan.
Ben can buldum.
Daha dur ben dolduruyorum.
Bakın gel geliyor.
Bir tane şey parlıyor da.
Can var burada gel.
Oha. Baba bir şey buldum. Ne bu?
İşaret onu neymiş?
Bilmiyorum baba. Garip bir şey. Baba ben kendimi iyileştiriyorum. Seni iyileştiririm. Tamam baba senin canın full.
Gel burada var gel.
Baba yok yok bende var. İyileştiriyorum. İnşallah yüzde durmaz. Aa 125 oldu bayağı. Elim terledi ya.
Güzel.
Arkadaşlar bu turda birinci olduk mu çok güzel olur. Baba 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 buraya gel.
Gel gel.
Böyle. Tamam böyle.
Bize de bakıyor ama orada.
Baba gel gel baba bir buraya gelsene. Merak et.
Ne oldu?
Merak et. Bura nere ya? Al al. Alana kadar çalacağım. Aha.
Ne oldu?
Baba bir aşağı inelim bir bakalım. Baba tünelden tünele gidek mi?
Kalkan geliyor kalkan.
Gidek mi?
Kalkan geliyor. Hayır görme görme görme.
Tünelden.
Hayır hayır. Çıkamazsın çıkamazsın. Kalkan geliyor. Nereye girme.
Çıkarım mı? Baba ben tünele gir.
Çık çık çık.
Üzerimde de boz işareti var.
Oğlum kalkan geliyor kalkan.
Gelen giden beni öldürecek.
Oğlum çıkmazsın.
Baba.
Düz devam et, düz devam et. Merdivenden çık. Aynen, aynen orada.
Ah, ben de nasıl çıkacağım diye düşündüm.
Acele etmiyorsun, geliyor.
Ayarlayamadım. Aha. Yok tam tersi tam tersi.
Hadi. Melek gel.
Arkadaşlar bu arada Fortnite serisine devam etmemizi istiyorsanız aşağıdaki like ve beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Melek gel.
İkisi de aynı şey. İşte abone ol tuşuna da basmayı unutmayın.
Gel.
Çok havalısın dost.
Böyle. Samuray kılıcı var gel. Karşılara gidelim. Neyse.
Tamam böyle güzel ayarlamayacağım. Kötü mü güzel mi bilemiyorum ki. Baba samuray kılıcı mı?
Hı?
Hayır samuray kılıcı verirse.
Herhalde onu verir.
Samuray kılıcı alacağız. Aa baba.
Ne oldu?
O ne ya? Atom gibi bir şey. Atom bu kadar büyük olmaz.
Aha biri var burada. Kitap bulmuşlar. Biri var burada. Oğlum şurada.
Birim var.
Hı?
Sen bize mi tuzak kurdun? Aha.
Güzel.
Hayır.
Öldürdün mü?
Öldüm.
Hadi. Nasıl öldü?
Öldüm. Abi yine öldüm.
Sniper'ım attım oraya ya.
Baba 4 kişi var. Baba hadi herkes avla.
Öldürdüm.
Baba bir kişi kaldı. 2 kişi. Baba onlar takım takım. Yenebilir misin? Baba sana güveniyorum hadi. Arkadaşlar eğer bu iki adamı da öldürdük mü? 2 kere arda arda zafer. Baba baba sen yaparsın baba. Birini öldürdün mü?
Yok.
Baba dağa çıktın mı onlar seni vuramaz. Arkadaşlar son 2 kişi. Her şey babama bağlı. Hadi hadi baba baba. Diğerine vur. Baba yanına uçarak git öldürürsün. Baba yanına git uç. Yanına git. Yok öldürürsün. Baba canlandırdı. Baba bence kaç. Baba kaç. Hadi. Baba o kadar hızlı oynuyor ki benim ekranda sanki hile kullanıyormuş gibi gözüküyor. Baba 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 yanına git.
Gitmeyeceğim.
O her türlü çıkacak zaten. Baba baba. Baba adam iyileştirir kendini şimdi. Keşke öbür adamı izlesen de babama tarif versin.
Gel. Ah burada adam burada.
Baba boş ver baba boş ver boş ver. Arkadaşlar 2 kere arda arda kazandık, 2 kere. Kral tacımız gitti. 2 kere arda arda. Bu da ikinci. İki videoyu da aynen yükleyeceğiz. İkinci. İşte bu be.
Arkadaşlar bugün de Galatasaray ve Fener, dün de Galatasaray Fenerbahçe şey oldu. Ve yine kazandık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşürüz.